Vücudunun 4'te 3'ü su olan insan, dünyanın su kaynaklarını umursamadan kirletiyor. Denizlere bıraktığımız atıklar okyanuslarda birikiyor. Mavi suların ortasında çöplerden kıtalar oluşuyor. 2050 yılında okyanuslarda balıklardan daha çok plastik olacak. Okyanuslar ve ormanlar dünyanın akciğerleri. Temiz hava ve su olmadan bu gezegende yaşanamaz. Hiçbir ülke, hiçbir sınır dalgaların getirdiği plastik akınına engel olamaz. Buna dur demek için Sıfır Atık Mavi projesini başlattık. Denizlerimizden 65 bin ton çöpü temizledik. Denizlerimizi temizlemeye ve su kaynaklarımızı korumaya devam edeceğiz. Ama sensiz olmaz. Denizleri kirletme, suyu boşa tüketme.